Herkese merhabalar. Bu videoda size İhsan Arslan Vakfı bursundan bahsedeceğim. Her yıl olduğu gibi İhsan Arslan Vakfı başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olan lisans öğrencilerine iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılında da karşılıksız burs veriyor. Burs başvuruları on beş Eylül iki bin yirmi üç tarihine kadar kabul edilecek olup burs başvuru formu ihsan arslan vakfı nokta org adresinden temin edilebiliyor. Başvuru yapacak öğrenciler burs başvuru formunu istenen belgelerle birlikte vakıf adresine posta yoluyla gönderebilirler. Belirtilen süre içerisinde vakfa eksiksiz ve doğru bilgilerle yapılan başvurular Vakıf Yönetim Kurulu tarafından değerlendirilecek. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılında burs verilecek öğrenciler bu süreçte yönetim kurulunca belirlenip internet sitesi üzerinden duyurulacak. Yeni burs başvurusu için gerekli belgelerden bahsedeyim. Burs başvuru formu, başvuru formu siteden indirilerek bilgisayar ortamında doldurulup çıktısı alınacak ve resim yapıştırılarak istenilen diğer belgelerle birlikte vakfa posta yoluyla elden veya elden teslim edilecek. Bunun dışında nüfus cüzdan fotokopisi, nüfus kayıt örneği, öğrenci belgesi, hazırlık ve birinci sınıf öğrencileri hariç transkript, aile gelir durumunu gösteren belgeler, Türkiye İş Bankası hesap numarası ve adli sicil kaydı. Burs yenileme konusunda ise vakıftan geçmiş dönemde yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılında burs alan öğrencilerin tekrar burs alabilmeleri için alttan derslerinin olmadığına dair transkript, öğrenci belgesi ve adli sicil kaydı belgesiyle birlikte verilen süre içerisinde vakfa posta yoluyla göndermeleri gerekiyor. Aksi takdirde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılında burs alamayacaklar. İhsan Arslan Vakfı bursları iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim dönemi boyunca veriliyor. Eklenecek belgelerin eksik olması, imzalanmaması, başvuru formuna fotoğraf yapıştırılmaması, başvuru formunun yanlış doldurulması veya hatalı beyanda bulunulması, soruların boş bırakılması, sorulara net ve açık bir dille cevap verilmemesi elenme nedeni sayılıyor. Bursiyerlerle yazışmalar ve vakıfla ilgili duyurular öncelikle e-posta adresinden yapılacağından başvurularda e-posta adresinin verilmesi zorunlu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında yani geçen yıl vakıftan burs almaya hak kazanan öğrencilerden alttan dersi olan veya zayıfı olanların bursu kesilecek. Bu bursa başvurabileceğiniz linki her zaman olduğu gibi videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.